Aşağıda eş karelerden oluşan iki tane tablo verilmiştir. Birinci tabloda içinde bir doğal sayının karesi olarak yazılabilen sayıların yazılı olduğu tüm kareler. İkinci tabloda ise rastgele seçilen bazı kareler boyanıyor. Öncelikle ben buraya kadar olan kısmı yapıyorum. Şu birinci olan, bakın şuraya kadar olan kısmı yapıyorum. Birinci tabloda içinde bir doğal sayının karesi olarak yazılabilen sayılar. Bakın 1 kere 1, 1. 2 kere 2, 4. Bakın sayının karesi demek kendisiyle çarpımının sonucu demek. 2 kere 2, 4. 3 kere 3, 9. 4 kere 4, 16. Bakın 16 olmadığı için boyamıyorum. Yani 15 kareden kaç tanesi boyanmış? 15 kareden 3 tanesi boyanmış gördüğünüz gibi. 15 kareden 3 tanesi. Birinci tablodaki karelerin kaçta kaçının boyandığını ifade eden kesir, ikinci tabloda karelerin kaçta kaçının boyandığı ifade eden kesire denktir demiş. Yani kolaymış soru, evet. Buna göre ikinci tablodaki karelerin kaç tanesi boyanmıştır? Öncelikle bakın arkadaşlar, burada 20 tane kare var. Benim burada 20'yi payda olarak 20'yi ifade edebilmem gerekiyor. O yüzden bakın burada küçük küçük işlemler yapacağım. Şu 3 bölü 15'te küçük küçük işlemler yapacağım. 3'ü 3'e bölersem 1, 15'i 3'e bölersem 5. Bakın şimdi burada 15 taneydi. O yüzden paydam 15'ti. Şimdi paydam 20 oldu. O yüzden benim bu paydayı 20 yapmam gerekiyor. O yüzden bunu 4 ile çarparım bakın. 4 kere 1 4 bölü 20 oldu. Yani 20 taneden 4 tanesi boyandı demektir bu. Cevabım Denizli olur.